Tarım ve Orman Bakanlığı, pide ve lahmacun gibi gıdalardan numune alınmaması yönünde altı Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yayınladığı genelgeden sonra dokuz üst düzey bürokratı görevden aldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın geçtiğimiz ayın ilk haftasında yayınladığı genelgeye göre pide, lahmacun gibi gıdalardan numune alınmayacaktı. Yayınlanan genelge kamuoyunda tepkilere yol açınca İletişim Başkanlığı'nın yayınladığı dezenformasyon bülteninin yetmiş dokuzuncu sayısında, genelgeye yönelik haberler yalanlanmış fakat aksi yönde bir belge sunulmamıştı. ANKA Haber Ajansı'nın geçtiği bilgilere göre Tarım ve Orman Bakanlığı'nda dokuz üst düzey bürokrat görevden alındı. Görevden alınanlar listesinde yer alan Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Durali Koçak'ın döneminde, pide ve lahmacun gibi gıdalardan numune alınmaması talimatı verilmişti. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın bugün, genel müdürlüklerde üst düzey atama kararları aldığı belirtildi. Karara göre atamalar şu şekilde oldu. Tarım ve Orman Genel Müdürlüğü'ndü Genel Müdür Vekili Burhan Demirok, Genel Müdür Yardımcısı Vekili İsmail Kozoğlu görevden alındı. Genel Müdür Vekili olarak Osman Yıldız atandı. Abdullah Karabulut ve Mehmet Kilci ise Genel Müdür Yardımcısı Vekili olarak görevlendirildi. Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Durali Koçak ve Müdür Yardımcısı Selam Ayaz görevden alınarak yerine, Genel Müdür Vekili olarak Ersin Dilber atandı. Genel Müdür Yardımcısı Vekili olarak Sezai Sibelek atandı. Hayvancılık Genel Müdür Yardımcısı Vekili Ramazan Koçak görevden alındı. Yerine, Emre Gürçay, Melikşah Taşkın getirildi. Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nde Genel Müdür Yardımcısı Vekili Ercan Türktemel görevden alındı, yerine İhsan Emiralioğlu atandı. Rehberlik ve Teftiş Başkanı Recep Semiz görevden alındı. Semiz'in yerine vekaleten Yusuf Erkan Özçelik getirildi. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Başkan Vekili Serkan Doğan yerine Ahmet Abdullah Antalyalı atandı. Koçak'ın yerine Gıda Kontrol Genel Müdürü Bitki Sağlığı ve Karantina Daire Başkanı Doktor Ersin Dilber getirildi.